Arkadaşlar bunu da göstermek istedim size. Bu benim hasır çantam. Kendim ördüm. Kaç sene önce örmüştüm. Bayağı bir uzun zaman önce örmüştüm. Böyle kullanıyorum arada. İşte hobi olarak bir sürü hasır çantam var. Ördüm. Bazen böyle bir site açmıştım Instagram'da. Elizabeth diye bir sayfa. İsteyenler böyle örebilirim diye. Böyle içine astarını da fermuarını da yaptım. Bunlar aksesuarlar. Böyle kullanmadığım çantalarımdan falan aksesuarları da böyle diktim. Sizce güzel olmamış mı? Bence güzel. Yani örneğini falan da öyle kendim uydurmuştum. Bir ara böyle bir heves geldi. Bir sürü çanta ördüm. İşte akrabaların çocuklarına falan verdim. Kullanıyorlar sağ olsunlar. Arkadaşlara falan öyle örmüştüm. Yani bu da böyle dipnot. Elimizden de geliyor. Bir sürü ama bayağı bir çanta ördüm. Yani o kadar keyifli ki örmesi. Böyle bir girişimde de bulundum ama sizce güzel olmamış mı? Yorumlara yazın. Bence güzel. Şapka falan da niyetlendim örmeye de. Yok, hazır aldım. Böyle az fermuarını diktim. İçine de şöyle astarını açayım size. Şöyle. Burayı hatta böyle bir cep yaptım. İşte şurada mikrofonum, kolonya falan var. <laughs> Bir adet ruj. Güneş gözlüğü. İçinde görüyorsunuz bu arada. İçinde bir şey yok. Çaklıtı var. <laughs> Şöyle de astarını da diktim. Kendi yaptığın el emeği olunca daha bir keyifli oluyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? İsteyenlere de örüp bedeli karşılığında verebilirim. <laughs>